Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu güzel birlikte FNAF'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dördüncü gecedeydim en son zaten gördüğünüz gibi. Dördü geçememiştim veya geçmemiştim. Tam hatırlamıyorum. Evet, 100 abone olmamıza da 20 abone falan kaldı. Yani 20 abone daha kazanırsak veya kazanırsam 100 abone olacağız işte. 100 abonede yapacağım şey yani ilk defa bu kadar zor bir şey yapacağım. Çünkü 100 abonede 30 kere Undying Undying'ı geçmeye çalışacağım ki geçebileceğim ama 30 kere Undying Undying arda arda geçmeye çalışacağım. Tabi ölürsem de bir artacak mesela. 20 22.deyim diyelim hadi. Ben bir kere öldüm. Bir kere daha eklenecek ama neydi? Yok böyle olmasın. O zaman çok uzun sürer. İşte 30 kere Undying Undying'ı yenmeye çalışacağım. Yani öyle bir video olacak. O aboneye gelirsek. Bu kadar yani. Şimdi dördüncü geceden devam edelim. Bu bölüm FNAF 1'i artık bitirmek istiyorum. FNAF 1 yani. Nedense ben FNAF 2'yi bu arada yapamıyorum ya. Böyle 5. geceye falan geliyorum. 4. geceye geçiyorum da. Nedense hiç yapamıyorum şu FNAF 2'yi. Ama bunda FNAF 2'nin 3. 4. gecesi bunun 5. gecesinden daha zor valla. Evet, enerjimi daha hiçbir şey yapmadan 97 olması çok şaşırtıcı. İlk önce ses açayım çünkü bu oyun sessiz oynanmaz. Ve tırsmanıza sebep oluyor aslında bu ses açmak da, neyse boşver. Evde yalnız olunca bu arada video çekmek çok rahat oluyor. Evet, izledim artık. O Bonnie ve Chica gitmiş. Chica nerede? Chica'dan daha uzaklar. Dur bir Foxy'ye bakayım. Yavaş. Kesin sen 4'te. Aa. Hı. Korkmaya başladım. Bonnie gitmiş ya. Tam sen 4'e gel. Sen 5'e gelmiş pardon. Daha yeni başlıyoruz ve enerjim daha 91. Neyse. Hadi inşallah FNAF 4'ü geçeriz ya. Ay, FNAF 1'i geçeriz. Oyunda FNAF 4'ü falan da eklesinler ya. Bu gerçi VR oyununun bile Roblox'laşmış hali ama yine kendisi de ekleyebilir yani bir şeyler. Aa. Neyse daha çok uzak olacak. O gelmek üzere bizim Fox abi, Fox'imiz. Burada FNAF 1'in bazı yönlerden FNAF 2'den daha zor ama yine FNAF 2 daha zor aslında çünkü FNAF 2'de bir sürü robot var. Neydi böyle 5. 4. geceye geldiğinden hangisi nerede hangisi nerede falan hepsini ezberlemen gerekiyor. Aslında o kadar zor değil yani. Foxy ve Puppet dışında hepsine maske takman lazım. Ama işte kafa karıştırıyor. Sen bu kadar hızlı mı geliyordun? Dur abi, kapının önünde sakın deme. Bu da sen değilmiş. O.
Ya öf ya. Abi Foxy'ye bakmadım ya. Korktum böyle bir an ayak sesi gelince de. Foxy'yi unuttuk. Ya gıcık oldum sana, dur. Abi şimdi ben videoyu yetiştiremeyeceğim. Evet. Bu oyuna ciddiyet önceki bölüm her, ya da ondan önceki bölüm neydi? Ciddiyet yani böyle dalga geçmeli oynadığım için kaybetmiştim zaten. Şu anda biraz dalga geçmeli oynuyorum. Enerjimi çok iyi kullanmam lazım. Bu gece de en önemli şey benim için enerji olacak. Beşinci gecede en önemli şey <laughs> hayatta kalmak olacak. Bilmiyorum, dördüncü gece ve beşinci gece arasında da büyük bir fark var yani. Tabii birinci gece arasında ikinci gece arasında çok büyük fark yok ama üçüncüsü, dördüncü, beşinci gece arasında büyük bir fark var yine. Zorlaşıyorlar. Bu da benim oynayabildiğim tek korku oyunu bu arada. Diğer hiçbir oyun beceremiyorum. Bunu da çok becerdim söylenemez ama iyiyim yine ya. Fena değilim herhalde. Valla dördüncü geceye gelmişiz, o da başarı. Gerçi ben FNAF 2'yi daha geçemiyorum ama. Lan ne ara geldin? Aa, bugün şanssızlığım tuttu vallahi. Korktum. <laughs> Ben bu dördüncü gece bir yere geçmiştim ama bayağı uzun sürmüştü bunun geçmem. İnşallah yine öyle olmaz. Beşinci gece yani hep sonlarına doğru geliyordum da yine çok zor beşinci gece. Böyle kameradan bir şey görmek çok zor falan da. Ne de önceki gece neydi? Bonnie kapının önü falan gelmemişti. Şimdi niye gelmedi? Neyse benim yaptığım hatayı şu an anladım. Çok hızlı konuşuyorum çünkü dakikam az. 15 dakikası çekebiliyorum ne yazık ki. Evet. Celebrate my fun day. Ne diyor orada? Day fun day. My fun day diyor yani. Aa. Yine kapının önünde misin? Ben kapatayım. Gıcık oldum. Oğlum bu ayak sesi kimden geliyor ya? Tövbe bismillah. Şu an tek sıkıntı Freddy ve şey olacak. Chica olacak çünkü sağ kapıdan sadece onlar geliyor. Freddy kamera ışıklarında görünmüyor zaten. O yüzden bakmam lazım ama şu göremiyorum şu an. Hatta ki hareket bile etmemiş. Tamam, Foxy gelsin. Foxy'ye ölmeyeceğim bu sefer. Böyle bir kameraya bakacağınızda gerildiğinizde hele ki açın yani. Oha. Dur şu kapıyı açayım. Bir kere yaptı ya, sorun değil. Ama bir kere yapınca sürekli yapmaya başlıyor ya. Dakikaya bakacağım ha. Ya oğlum o kadar adım attınız da bir gelin ya. O kadar adım atacağınıza gelin be. Neyse Foxy birazdan Allah ekber diye koşacak. Da harbi Foxy'nin ayak sesleri böyle geliyor ya. Çok böyle hele kameradayken çok böyle rahatsız edici bir ses oluyor. Foxy'yi çabuk kapatmanız lazım çünkü çok hızlı geliyor.
Kendisi valla çok hızlı. Oğlum sağdan geliyor <laughs> zannettim. Şimdi kapıyı da kapatalım. Hadi bir git ya. Tamam gitti. Şu kapıyı açabilirim artık. Oh geldi tamam. Tövbe tövbe. Bunlar ışınlanıyor ya. İnşallah gidersin bu arada. Git. Gitmeyeceksin değil mi Chica? Senin yüzünden. Abi daha gece ya, daha 2 saat ve ben 62 şarjım kaldı. Yarısına geldim neredeyse. Gitti mi? Tabii ki de hayır. Foxy gitmiştir belki. Bir iyilik yapmış. Tabii. O yapmış. Helal olsun. Bu arada şu müzik varken sağ kapıyı kapatın. Neden bilmiyorum. Beni tırstırıyor. Genellikle böyle sesler geldiğinde kötü oluyor ama <laughs> onu söyleyeyim. Şu an bu arada sol kapıdan bana jumpscare atarsa Freddy çok kötü olacak. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Daha Foxy'ye var. Dın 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 dın. Sağ kapı kapalı aslında. Evet, bir şey, yani gerilmeye gerek yok. Daha saat 3 ve benim şarjım 48 mi? Ama bir şey söyleyeceğim. Ben hiçbir şey yapmasam da bu şarj çok hızlı bitiyor. Bu o zaman ilk FNAF'tan daha zor. Çok daha zor. Bu arada bunu kaybedersem artık denemeyeceğim. Yani sonraki bölüm falan denerim. Çünkü bilmiyorum, sıkıldım. FNAF 2'ye geçeceğim. Ama bölüm sadece bir bölüm oynayacağım. FNAF 2'ye geçmeyeceğim yani. Merakımdan oynayacağım. Chica gitti tabii ama ben yine kapatayım çünkü kapının önünde olmasın. Kapının önünde tabii ki de. Bu arada şu sağ kapı full kilitlendi artık, yapacak bir şey yok. Şu da gitsin bir. Tamam. Şu kapıyı açalım, çok fazla enerji yiyoruz. Aslında şu an yenebilirim ha bir bakıma. Değil mi? Yenebilirim, dur. İnşallah yenerim çünkü bu videoyu güzel bir başarı yaparak bitirmek istiyorum. Biraz bekleyeyim. Geldim mi? E nerede? Ha daha 1B'de tamam. Tamam, sağ kapı kapalı zaten. Ayak seslerine çok bir şey yapmayacağım. Yapmam lazımmış. Oğlum nerede? Burada olması zaten çok saçma olurdu çünkü ışınlanıyor bildiğin yani Enderman. Çakma. Ha işte sen 5'te tamam. Yenebilirim. Şu an vallahi yenebilirim. Şu kapı benim bitirecek gibi duruyor. Hadi bir mucize olsun da Freddy gitsin. Tabii ki de Freddy gitmiyor. Freddy çok sıkıntı, gitmiyor. Şimdi yapmam gereken şey çok zor olacak.
Sadece 3 saniyeliğine kapıyı açayım mı? 1, 2, 3. 2-3 enerji kazandık en azından. Hadi Bonnie, hadi git ya. Hadi bak Bonnie, sen eğer ikiniz de gelmezseniz kazanıyorum. Hadi bak, Foxy bu arada beni bitirecek gibi duruyor. 6 ol artık. 6 ol. Ya üf, çıldıracağım. Hadi 6 ol. 6 ol. 6 ol. Bak Foxy git gel. Allah'ını seviyorsan git. Hadi gel, hadi gel, hadi gel, gel. Gel, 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 gel. Hadi gel. İşte bu be. Kazandık. İşte bu. Yeah. O efekti koymamışlar ya. Güzel. Ah, dördüncü geceye geçtik. Bu arada en iyi geçişim buydu. <laughs> Şimdi 5. gece açıldı. Ben bu arada 6. geceyi yapmayacağım. Hem oyunun adı Five Nights at Freddy's olduğundan 5 gece yapacağım. Diğer sebep de neydi? 6. gecede ben ayvayı yiyeceğimi biliyorum. Çünkü 5. gece o kadar zorsa. Her neyse, bir FNAF 2, bir FNAF 2 atıyoruz ve videoyu bitiriyoruz. Maske tamam. Benim şu an tek sıkıntım Puppet ve Foxy. Diğer hiçbir sıkıntı değil. Zaten ben sürekli Foxy veya Puppet yüzünden ölüyorum. Ne yazık ki. Bu çok saçma bir kontrole sahip. Yanımda şu an sinek. O neyse. Ha, böyle basılı tutmam mı lazım bir de? Hiçbir şey göremiyorum ki peki. Şurada ışık var. Tamam, Puppet'a bakayım çünkü Puppet biraz sinir. Ha tamam, Puppet'a uyuyor. Bir de şunun şöyle bir gıcığı var ya. Mangle'ın sesi çok kötü. Şunlar çok tatlı. Tamam, siz buradasınız. Siz zaten ilk gece gelmiyorsunuz. Şu an tek şeyi zorlayacak olanlar şu ve şu. Bak şu iki sen beni tek zorlayacak olanlar şu an bu gece. Bunlar da kolay zaten. Tek yapmam gereken Puppet'a bakıp maske takmak. Saat daha 1 oldu ve bunda en güzel, en sevdiğim ne mi? En sevdiğim enerjinin sınırsız olması. Da niye? Aslında sınırsız olmasaydı bu arada bu imkansız olabilirdi.